İnegöl Belediyesi'nin otuz Ağustos Zafer Bayramı ile başlayıp altı Eylül İnegöl'ün düşman işgalinden kurtuluşunu da kapsayan süreçte düzenlediği Zaferden Kurtuluşa etkinlikleri devam ediyor. Her gün farklı bir programla süslenirken Perşembe akşamı İnegöl Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu konseri gerçekleştirildi. Heykel önünde düzenlenen konserde koro ve solo eserlerle sanat dolu bir gece yaşandı. Şef Diler Yalaza yönetimindeki koro, zaferin coşkusunu sanatla buluşturdu. Alanı dolduran vatandaşlar koronun muhteşem performansıyla unutulmaz bir gece yaşadı. yediden yetmiş yediye her yaştan vatandaşın katıldığı konserde Belediye Başkanı Alper Taban da konseri izleyenler arasında yerini aldı.
Bu ekip çok eski bir ekip. Çok e, üstadlarımızın yer aldığı değerli bir ekip. İnegöl'ümüzün iftiharla izlediği, seyrettiği bir ekip. Tabii bunun yanı sıra Türk halk müziğimiz, gençlik korolarımız hepsi gerçekten çok güzel işler yapıyorlar. Alnımızı ak ediyorlar.